Arkadaşlar ben Polat Öztürk. Bugün sizinle Hunger Games'in üçüncü bölümünde karşınızdayım. Çok çok geç kaldım. Acayip geç kaldım. Bunun için çok çok özür dilerim derken ayran kılıç yapacağım. Burak abi iron kılıcı ayranı bulmuş. Iron varmış falan, şu emir varmış, demir olmuş falan. Çok saçma bir hikaye lan. Aynen de mantıklı. Emre Demir. Bok bir şey. Uy güzel. on tane okul. Derken ortada adam mı var? Ortada adam mı var? Hii, yok yok yok. Ortada adam yok. Kesin burada iron kılıç yaptılar. Kesin bu kedik ya da diye kılıç yaptılar. Kesin he. Bak söyleyeyim size. Kesin diye kılıç yaptılar. Bak size söyleyeyim mi? Kesin diye kılıç yaptılar. Bu çok korkuyorum. Makro olsam keşke. Ay yeni mouse olacağım İsmet R G'ni kullandım. Nasıl kullanıyor onu bilmiyorum ama alışacağız artık. Makroymuş o ya. Arkadaşlar makro hack değildir. Bazı kişilerimiz hack diyor. Onu anlamıyorum. Sadece huzuni falan hack. Nokta bir iki üç kuralı var, onu uygulayın. Aa bilmiyorum. Uygulayın işte. Ben ne yapıyorum onu anlamadım. Adam mı gördüm? Gel lan uç. Piç. Abi kan. Allah razı olsun bize. Abi, abi yapma. Abi hack. Abi ne kadar canım var. Abi gördünüz şu arkadaşlar. Marş. Troll. Hack. Banlamayı bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Böyle yazıyor. Şunu anlayamadım. Ban small player ne demekse bir week hack diyor. Onu anlamadım arkadaşlar. Dur bir deneyeyim. Ban. Ban. Ee, ne adımları? W ile başladı. Ha. Şu bir week nasıl yazılıyor? Hı. Bir ay hack Hack one King. Ve size video çıkmaz ki böyle. İster misiniz video istememde? Ben o kadar yüklüyorum. Geliyor adam hack olarak gösteriyor bana videoyu. İbnenin oğlu. İşte arkadaşlar bu kadar da hoşçakalın, kendinize iyi bakın.